Okay.
Devam edelim mi?
Assalamualaikum.
Merhabalar.
I'm not very sure where ASSAM is heading towards, but
ASSAM'ın şu an gidiyor olduğu istikameti bilmiyorum ama İslam İşbirliği Teşkilatı diye bir organizasyonumuz var.
OIC. So is ASSAM form an alternative body to OIC?
ASSAM'ın İslam İşbirliği Teşkilatı'na alternatif bir örgütlenme olma ya da böyle bir örgütlenme kurma fikri var mı acaba?
OIC is not work its obligations to Muslims. So are we gearing that direction?
Çünkü İİT bu görevi göremiyor gibi.
That is my question.
Yani ASSAM bu yönde ilerliyor mu ya da bu yönde bir adım atıyor mu acaba?
Başkanım buyurun.
ASSAM bir sivil toplum inisiyatifidir. Yani resmi bir kurum değildir. Sadece sivil toplum olarak İslam Birliği ile, sesim geliyor mu? Sesim geliyor değil mi?
Evet, geliyor.
Tamam. Sadece sivil toplum olarak ortaya bir model koymak üzere çalışan bir sivil toplum kuruluşu. Dolayısıyla İslam İşbirliği Teşkilatı ile herhangi bir bağlantısı ve bağı yoktur. O devletin yani İslam, Müslüman ülkelerin işte temsilcilerini verdiği Dışişleri Bakanlarının veyahut da devlet başkanlarının bir araya gelerek ara ara, yani senede birkaç sefer belki veyahut da birkaç senede bir sefer bir araya gelerek görüştükleri bir platform. ASSAM'ın Adalet Savunan Araştırma Merkezi Derneği'nin bu kuruluşla herhangi bir resmi veyahut da Türkiye Cumhuriyeti Devleti ile herhangi bir resmi bağlantısı yok. Herhangi bir iletişimi de yok, öyle söyleyelim. Biz sadece sivil toplum kuruluşu olarak bir model ortaya çıkartıp sonra bu modeli de siyasi, yani daha doğrusu Müslüman kamuoyunun, ümmetin bilgisine sunmak için, yöneticilerin bilgisine sunmak için faaliyet gösteren bir sivil toplum kuruluşuyuz. Yani İslam İşbirliği Teşkilatı gibi veyahut da orada alınan kararlar ülkelerin oraya katılan bakanları vasıtasıyla ülkelerine iletilip uygulamaya geçebilir. Uygulama kararları alabilirler onlar. Operasyonel bir organdır o. Ama ASSAM sivil toplum kuruluşudur. Böyle bir etkinliği yoktur. Ama çalışmalarını kamuoyuyla paylaşıyor. Kendi web sitesinde paylaşıyor ve bunu hem İslam ülkelerinin devlet görevlileri hem de sivil toplum kuruluşları, diğer ondan sonra üniversiteleri buradan bu bilgileri alabilirler. Zannederim soruya yeterli cevap olmuştur.